Zahirden dış aynası Muhammed ve iç aynası diyoruz, o da kendi halidir. Ve kendi hali. O kendi hali ise özeldir. Kendi kendini seyreder. Kendi kendine muhabbet eder. Ve dolayısıyla dış merkeze geldiğin zaman da işte Muhammed, Muhammed de bir arifi danedir. Ve dolayısıyla bu arif Allah Teala Hazretlerinin mübarek özel terbiyesiyle terbiye olmuş, ahlakıyla ahlaklanmış ve dolayısıyla mübarek Peygamber Efendimiz her nereye bakarsan bak, bütün bireylerin hepsinde, ferdiyetlerin hepsinde Allah Teala Hazretlerinin Muhammed Mustafa'yı böylece sergilemiş oluyor. Muhammed Mustafa Aleyhisselam bütün bireylerin hepsinde manevi ruhaniyetiyle, gerekse cismaniyetiyle hepsinde mevcut. İşte öyle bir zaman geldi geçti ki bu adamın, efendim söyleyeyim, mazisi anılmaz diyor.